Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Kova burcunda bu hafta neler olacak? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Tılsım Sekizlisi. Yeni bir yol, yeni bir karar vereceğimizi söylüyor. Bu yol bizim için uzun bir yol olacak ama kendimizi yeniden keşfedeceğimiz ve kendi gücümüzü tekrar kazanacağımız bir yol olacak. Bu yüzden en önemli nokta bu seçeceğimiz kararda ya da yolda geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamamız, aldığımız riskleri tekrar almamamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gördüğünüz gibi para, yani tılsım üzerinde çalışıyoruz. Maddi olarak çok güzel bir geleceğin başındayız. Bunu da çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. <sighs> Kılıç üçlüsü. Şöyle söyleyeyim, bir kapıdan geçmek zorunda kalacağız. İstemeyerek geçeceğiz bu kapıdan ama sonuç olumlu mu olumsuz mu diğer kartlar söyleyecek. Çünkü kılıç üçlüsü değişken bir karttır. Pozitif ya da negatif kartlara göre etkisi artı ya da eksi olarak değişebilir. Ama şunu söyleyeyim, duygularınız aklınızı bastırıyorsa doğru yolda olduğunuzdan emin olabilirsiniz. Bir kalbe saplanmış 3 tane kılıç var. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız lazım Kova burcu arkadaşlarım. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemci olun ya da aranızı bozmak isteyen insanlar var. Dikkat edin, buradaki yağmur damlaları sizin gözyaşınız olmasın. Bu iş hayatınız için de geçerli. Yaptığınız işleri üstlenmek isteyen ya da bozmak isteyen insanlar olabilir. Çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor bu yüzden. Ama hiç merak etmeyin, güneş kartı bizimle. Karanlıktan çıkacağız ve bundan dolayı da çok huzurlu, mutlu olacağımızı söylüyor kartımız bize. Güneş kartını görmek tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. Problemlerimiz ortadan kalkacak, kendimizi daha enerjik, daha pozitif hissedeceğiz. Her şey artık bizim için iyiye gitmeye başlayacak. Umut ışığımızı tekrardan kazanacağız. İsteyerek ya da istemeyerek attığımız ne kadar adım varsa bizim için olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Karanlığımıza güneş doğuyor diyebilirim. Gördüğünüz kartlar arasındaki enerjisi en yüksek kartları güneş kartı. Karanlığımıza ciddi anlamda güneş doğuyor. Şanssız dönemimiz bitecek. Şanslı döneme gireceğiz.
Yeni bir iş teklifi alabiliriz. Bebek müjdesi alabiliriz. Her şey istediğimiz gibi olmaya başlayacak. Hatta aşk hayatımızda durum istemediğimiz gibi gidiyorsa, sorunlarımız varsa bunlardan kurtulacağız ve düzelecek arkadaşlar. Partnerimizle, eşimizle aramızda bozukluklar varsa, buzlar varsa bunlar eriyecektir. Aşk acısı çekiyorsak iyileşmeye başlayacağız. Her günümüz bir öncekinden daha iyiye gitmeye başlayacak. Özellikle verdiğimiz kararların sonucunda. Borçlarımızdan kurtulacağız. Daha iyi bir maddi gelir elde edeceğiz. Maddi sorunlarımızı da hayatımızdan tamamen çıkartacağımızı söylüyor kartımız. Ve dünya kartı benim favori kartım. Doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu söylüyor kartımız. Karttaki 4 figür amacınıza ulaşmak için her şeye sahip olduğunuzu bize hatırlatıyor. Büyük arkana kartlarının şans getiren, mutluluk getiren kartlarındandır. Ama başarı istiyorsanız bizim tarafımızdan atılması gereken adımların da atılması gerekiyor, atılmak zorunda. Bu 4 figür 4 büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar. Elinizde 2 asa var. Ne istiyorsanız gerçekleşecek. Yeter ki adımlarınızı atın arkadaşlar. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor. Yine yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız. Beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak. Aşk hayatımızda büyük engelleri atlatacağız. Bundan sonra bizim için her şey daha açık, daha net olacak. Evlilik, söz, nişan gibi olayların olacağını ya da ilk adımların atılacağını da söylüyor. Hatta partnerimiz yoksa da hayatımıza yeni biri girecek arkadaşlar. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot falı ya da yıldız falı bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklımda başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Tılsım beşlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görüyorsanız çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecek. Bu yüzden bir an önce toparlanmanız gerekiyor. Evet, manevi gücünüzü kaybetmiş olabilirsiniz. Kendinize olan güveninizi kaybetmiş olabilirsiniz. Bazı kayıplar yaşamış olabilirsiniz ki bu yüzden yeni kararlar alacaksınız zaten. Ama ne olursa olsun bu durumdan bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Manevi gücünüzü kazanmak için, toparlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Kendinize daha fazla değer vermeniz, biraz bencil olmanız gerektiğini de söyleyebilirim Kova burcu arkadaşlarım. Ama önemli olan dediğim gibi kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görüyorsanız çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecektir.
Güneş kartı olduğu için fazla üzerinde durmuyorum. Tabii bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmayın. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartla ilişkili karttır arkadaşlar. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız ya da ne yapmamız gerektiğini söyleyen bir sonraki kart olacak. Çalışmıyorsak yakın çevremizdeki insanlarla, çalışıyorsak da iş hayatımızdaki insanlarla büyük tartışmaya gireceğiz. Bunlar bizim başarımızı istemeyen, bizi kıskanan insanlar ki üçüncü şahısların etkisi zaten hayatımızda çok büyük. Bu yüzden ateş düştüğü yeri yakar demeyeceksiniz. Önleminizi alacaksınız, yoksa umulmadık zararlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. İftiraya ve dedikoduya da maruz kalacağınızı söylüyor. Güneş kartından sonra çıktığı için pek umursamamazlık da yapmayın ama önleminizi alın arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Üzerinizdeki kertenkeleler. Bu sizi olumsuz etkileyen insan ya da olayları temsil ediyor. Değnek Prensi ne olursa olsun öfkenize yenik düşmemeniz gerektiğini söyleyen karttır. Eğer öfkenize yenik düşerseniz kaybeden siz olur ve sil başa geri dönersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi iftiraya, dedikoduya, yaptığınız işlere, aşk hayatınızda her şekilde üçüncü şahısların etkisini, çomak sokmasını göreceksiniz hayatınıza. Eğer öfkenizle hareket ederseniz kaybeden siz olursunuz. Bu yüzden öfkenize aşırı derecede sahip çıkmanız gerekiyor. Özellikle çevrenizdeki insanlara karşı. Yaratıcılığınızın ön planda olacağı bir dönem olacak ve sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde de başarıya daha hızlı bir şekilde ulaşacaksınız. Hayatta belirlediğiniz en önemli 3 noktayı belirleyip bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Ve hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu açacağınız sayfada bu sizi olumsuz etkileyen kişi ya da kişileri geride bırakmanız gerektiğini de söyleyebilirim. Partnerinize de ilk etapta yeni tanışacağınız adayınızla ilk etapta biraz tartışacaksınız ama sonra sizin için her şey güzel gitmeye başlayacak. Ama dediğim gibi öfke kontrolü. Öfkemize olabildiğince sahip çıkmamız gerekiyor. Aşıklar kartımız. Vallahi dünya kartının üstüne geldiği için söylüyorum. Çok şanslısınız. Ayrıca güneş kartımız da var ama geçmişe bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girileceğini, tek bir sevgiyle yetinileceğini söylüyor. Büyük bir sevgiye atılacak, büyük bir adıma hazırlanması gerektiğini de gösteriyor kartımız. Süregelen yaşantınızda yeni bir yol arasında seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yaşantınıza devam ederseniz bir şey kaybetmeyeceksiniz ama bu yolu seçerseniz de yeni bir şey keşfetme şansınız doğacak. Aşk ilişkilerinizde sizi derinden etkileyecek yoğun bir sevginin işaretidir aşıklar kartı. Bu yüzden sevginizi göstermekten çekinmeyin. Olabilecek aksiliklerin de sizi yıldırmasına sakın izin vermeyin. Partneriniz yoksa ciddi <laughs> anlamda aşk hayatınızda aşık olabileceğiniz gerçekten biri girecek hayatınıza. Olumlu ve mutlu haberleri beraberinde getiriyor. Karşılıklı uyumu ve ilişkiyi ifade ediyor aşıklar kartı. İlişkinizde her şey tıkırında gitmeye başlayacak. İkilemler ortadan kalkacak, soru işaretleri ortadan kalkacak ve karşılıklı anlaşma sağlanacak. Zaten evlenmek, söz, nişan gibi olaylarınızın olabileceğini de söylemişti dünya kartı.
Evet, Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Orada da ara sıra canlı yayın yapıyorum, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.